Buldum. Dramatik kahraman sahnesi. Hayır, hiç olmaz. Belki gizemli bir şey.
Aslında çocukluk hayalimdi benim dublaj sanatçısı olmak.
Adım bir numara ve adım Kalamaria.
Duyduğumu aynı şekilde söyleyebilir, okuduğumu o dilde telaffuz edebilirim.
Can't you see? I'm at my knees. Whenever, whenever we need to be together, I'll be there and you'll be near. And that's the deal, my dear.
Ben bayıldım. Ona topiş diyelim.
İçinde 4 tane karakteri aynı anda seslendiriyorum.
Bir daha denemek istemiyorum. Sadece yüzümü böyle yapmak istiyorum.
Funda Kayacık seslendirme sanatçısı. İşini çok seven ve sanata aşık bir insan.
Buldum. Dramatik kahraman sahnesi. Hayır, hiç olmaz. Belki gizemli bir şey. Semender gözü ve kurbağa kuyruğu. Dur, yoksa yılan kuyruğu muydu? Hayır, <clears throat> çok kokulu.
Konservatuarı %100 bursla kazandım. Haliç Üniversitesi'nde opera okudum. Aslında çocukluk hayalimdi benim dublaj sanatçısı olmak.
Minik hayalimdi. Küçük adımlarla başlamıştım. Meşhurum buna dedi bakırsın. Tüm ömrüm boyunca istedim. En gaddar deniz canlısı benim.
Ama hep böyle olmaz gözüyle bakılıyordu. Sadece böyle içimde kalacak bir şey gibiydi. Büyüyene kadar. <laughs> Büyüdüğümde konservatuarı bir denemek istedim. Operanın şöyle bir yanı var. Hem sesini eğitmeni sağlıyor, hem diksiyon eğitimini almanı sağlıyor, hem sahne eğitimini almanı sağlıyor. Başlıyorum. <clears throat>
Babam bir denizciydi, annemse bir balık. Çocukluk hayalim gerçek oldu artık. Yedi deniz tanır beni. Bu benim minik hayalimdi.
İngilizce ve Türkçe baştan sona olacak içeriklerde seslendirme yaptım.
I'm the one who asks questions around here, not you.
Andiamo, andiamo, sali amore il formaggio.
İtalyanca, Almanca, Fransızca gibi birçok dili de konservatuvarda her sene böyle A1 seviyeye gelecek kadar eğitimini aldık. Özellikle de telaffuz eğitimini aldık ki çünkü operalar biliyorsunuz genellikle bu dillerde.
Durmadan hayat bir çukur oldu battım. Sövüp savaştım.
Bu yüzden benim %100 bir telaffuz eğitimim var.
Yok.
Onun dışında tabii ki de mükemmel derecede konuşuyorum diyemem ama duyduğumu aynı şekilde söyleyebilir, okuduğumu o dilde telaffuz edebilirim.
Can't you see? I'm at my knees. Whenever, whenever we need to be together, I'll be there and you'll be near. And that's the deal, my dear.
Bunun dışında Japonca eğitimim, onun da kendim üzerine çalıştığım, biraz biraz internetten, biraz kitaplardan, biraz uygulamalardan kendimi geliştirdiğim bir dil.
私の名前はフンダです。よろしくお願いします。そして本当にありがとう。
Ve bunun üzerine de açıkçası hayallerim büyük. Direkt yerinde bir iş yapacağıma inanıyorum açıkçası.
Tabii. Tohumları alın ve benimle gelin.
Ben bayıldım. Ona topiş diyelim.
Birden fazla karakteri seslendirdiğim en büyük seri Cocomelon. İçinde 4 tane karakteri aynı anda seslendiriyorum.
Belki Kelebek Oli'ye veda ederken kendini iyi hissettirecek bir yol bulabiliriz.
Bir daha denemek istemiyorum. Sadece yüzümü böyle yapmak istiyorum.
Bunlar için seçilmemin en belirgin sebebi şarkılarının olması. Bu karakterler her an bir sahnede girip bir anda şarkı söylemeye başlayabiliyorlar ve hani çocuk şarkısı deyip geçilecek gibi şarkılar değil. Genelde böyle çift sesler, işte özellikle mesela JJ'in büyük annesi hep operatik bir şekilde söylüyor şarkıları.
Şarkı söyle, hayvanları dinle
diye giriyor. Yani çocuk projesi, neden opera yapıyorsun, sakin ol. Ama öyle değil, bayağı güzel. Özellikle Nina'nın sürekli böyle Latince şarkıları var. Hatta daha yeni yayınlandı bu sezonda. Ala Nanita Nana diye bir şarkı. Çok güzel. Şöyle söyleyeyim. <clears throat>
A la nanita na na nanita ella nanita ella. Mi niño tiene sueño, bendito sea, bendito sea.
Çok tatlı. Aralarında Türkçe'ye de geçiyor tabii ama hem İspanyolca hem Türkçe öyle çok mükemmel bir içerik. O yüzden benim için çok güzel bir seri bu. Ve aynı anda 4 karakteri seslendirmek de harika bir deneyim oluyor benim için. Bilgisayar oyunları oynuyorum ve açıkçası çok ağır derecede oynuyorum diyebilirim. Oyunlar beni besliyor. Hatta hayallerimi de onlar oluşturuyor açıkçası. 2012'de Riot Games'in League of Legends oyunuyla karşılaştım.
Selam. Aa, sen de mi kaçıyorsun? Ah, bana yolu göstermen ne hoş.
Ve hep hayalimdi içinde bir parçası olmak ama yani bu parça karakter tasarımı olur. Ne bileyim belki animasyonu olur. Hiç değilse böyle o tasarım yapılırken orada bulunan başka bir insan olurum diye düşünüyordum ama seslendirme hiç hayalimin yani ötesinde bir şeydi, olabilecek bir şeymiş gibi değildi. Ama gerçekleşti. 2012 hayalim 2023'te gerçek oldu. Eylül ayında Briar karakteri tanıtıldı ve onu da ben seslendirdim.
Kaçış dostum.
Arkadaşıma saldıran yemek olur.
Barbie'de 2019'da gerçekleşmiş olan bir hayalim. Bebek de şarkının sonunu söylüyor. <laughs> Görüşürüz finalde. Çok güzel.
Ben sana teşekkür etmeliyim. Asla yeterince pratik yapamıyorum.
<laughs> Vay canına.
Şarkı kayıtları apayrı güzel zaten. Yönetmenimizi de çok severim. Cemre Özendeniz. Canım abla. Mükemmel bir şekilde şarkıları uyarlayıp onları Türkçeleştirip <laughs> bize söyletiyordu ve bayağı rockstar, popstar olup olup çıkıyorduk oradan. İçimize sine sine güzel güzel kayıtlar alıyorduk. Hala da dinleriz açıkçası şarkılarını. Arabada böyle bangır bangır ailecek. Çok güzel şarkılarımız var.
Var mı mesela söyleyebileceğiniz bir tane?
Evet var, hatta gitarla da çalabilirim.
Evet, muhteşem olur.
Aldım. Hop. Boing. Bu şarkıda Barbie'ler bir tık kavga ediyorlar ve üzülüyorlar. Benim kızım biraz hayal kırıklığı yaşıyor. O yüzden üzücü bir şarkı.
Yine bir dost kaybettim ben. Tam güçlüyüm derken bittim bu kez.
Hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Çünkü hayalini kurarken insan yok ya olmaz gibi düşünüyor. Ama bunu dillendirmek bence olmasını sağlıyor. Ben de olmaz dedim oldu, olmaz dedim oldu. <laughs> İkisi de benim için hep olmazdı ama demek ki olacakları varmış. Yazılmışsa oluyor bir gün. O yüzden siz dualarınızda tutun, <laughs> yüreğinizde tutun ve mümkün mertebe dillendirin. Olacak deyin ki olsun. Ben böyle düşünüyorum.
Baştan başlar ömrün, bu hikayeden ders çıkarman gerekir.